Geçen gün şu ufak olanı tek olan görmüştüm. Sizinle paylaştım. Şimdi kardeşini de almış gelmiş. Hoş geldin, sen ne kadar güzelsin ya. <laughs> Kardeşini de mi getirdin? He? Güzellik. Sen de hoş geldin. Bak yemekler getirdik. Otağlarımıza kuru mamaları da yedekleyeceğiz. Çok güzeliz biz tabii. Arkadaşlar bana eşlik ediyorlar. Şimdi otağı, kuru mamanın yerini de öğrendiler. Aferin sana. Güzel mi burası? Hava yağarsa buraya sığınırsınız. Bu nasıl bir güzellik Allah'ım ya Rabbim ya. Şunlara bakın. O mama paketi. Arabaya götüreceğim. Diğer kardeşlere de götüreceğim o mamadan. İşte böyle dostlar. Bakın. Burası bizim mama yedeklediğimiz yer. Yemekleri paylaşıyorum. Anne önce bir yavrusunu getirdi. Sonra ikincisini getirdi. Üçüncüsü var mı bilemiyorum. Bakalım o sürprizle de karşılaşacak mıyız? Allah'a emanet olun. Buradaki çocuklarımıza yemek getirdim. İşte buradalar. Bizim dozer de yanımızda. Bakın neler var. İlk etapta 6 tane gördüm. Anneler getirmiş. Hoş geldiniz. Siz ne kadar güzelsiniz böyle ya. Gerçekten çok güzelsiniz. Siz orman bebişleri misiniz? Ormanda mı büyüdünüz? <laughs> Dozer de yanımda. Senin arkadaşların mı onlar oğlum? Aferin benim dozerime. Hoş geldiniz. Ben hemen yemeklerini vereyim çocuklar. Sanırım anne şu. Doğru tahmin etmişim. Anne o. Ben buraya yemekleri, mamaları taşırken anne yemiyorlardı. Şimdi bakın annenin peşine gidiyorlar. Sen burada mı kaldın ufaklık? Ne yapsın garipler. Karşıda ağaçların içerisine çekildi, yavrularını emziriyor. Annelik dostlar böyle kolay bir şey değil. İnsanda da, tüm canlılarda aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Siz karnınızı doyurdunuz. Boşuna bana numara yapmayın. Tamam mı? Hepsinin karnı tok dostlar. Bakın göbüşleri görüyor musunuz? Şişko şişkolar. Yatıyorlar. Dozerimiz de tok. Buraya ben bol miktarda yemekleri koydum. Kayanın altına da kuru mamaları yedekledim. Doyan canlar çekiliyor. Aç olanlar da gelip yiyebilir. Ben şimdi uzaklaşacağım. Dediğim gibi içeriden anne de gelip karnını doyuracak. Siz de gelip yiyebilirsiniz. Buradaki çocuklarımızın her zamanki gibi yemeklerini iki grup halinde veriyoruz. Bir grubu verdim. Şimdi karnını doyuruyor. Sonra kuru mamalarını yedekliyor. Bunlar yerken ben diğer tarafa yemekleri taşıyacağım. Diğer grup da oradan yiyecek. Oraya geliyorlar. Grup arkada bekliyorlar şimdi. Sizlere afiyet olsun. Diğer grubumuzun yemeklerini de buraya verdik. Tavamız yemeklerle dolu. Yavru da geldi. O da karnını doyuruyor şimdi.
Burada kuru mamaları var. Bol miktarda yemekte bırakıyoruz. Sizlere de afiyet olsun. Allah'a emanet olun çocuklar. Çocuklar afiyet olsun. Yavruların hepsi geldi. Anneleri de yanlarında. Bir grupta orada bekliyor. Bakın çalıların arkasında da canlar var. Ben görüyorum. Onlar da gelecekler şimdi. Kuru mamaları da yedeklendi. Afiyet olsun. Bunlar bizim büyütmeye çalıştığımız yavrulardan. Yemeklerini verdim. Sürüsü sanırım yiyecek aramaya, dolaşmaya çıkmış. Onlar da gelince yiyeceklerdir. Hemen ağaçların altında kuru mamaları var. Afiyet olsun. Rodi arkadaşlarıyla iyice buraya yerleşmiş şimdi. <laughs> Yemek yemesini çok seviyorum onu. Çok mu acıktık? Ne güzel iştahlı yiyor. Afiyet olsun. Size de vereceğiz. Rodi yerken onlar bekliyorlar. Buraya da yemeklerini koyduk bol miktarda. Soner de otağlarımızın içlerindeki tavaları dolduruyor. Kuru mamaları da tamam. Sen yemeyecek misin? Gel. İki tavamızı da yemeklerle doldurduk. Bakın karşı taraf dolu. Oradan bir tane can yiyor. Diğerleri de geliyorlar. Bu tavamız da dolu. Siz de buraya mı geldiniz? <laughs> Güzellikler. Afiyet olsun. Soner kuru mamaları yedekliyor. Ben de kuru mama yedeklediğimiz boş tavaları çalıların içinden alacağım şimdi. Gel evladım, gel, gel. Gel güzelim. Hepsini doldurup tekrar yerlerine koyacağız. Çocuklar yemeklerin üstüne yediler. Ben tavaları tekrar yemeklerle doldurdum. Bakın Soner de az önce gösterdiğim tavayı kuru mamayla doldurdu. Çalıların arkalarına gizlemeye çalışıyoruz. Canlar acıkınca oradan yiyorlar. Bir kez daha göstereyim. Bol miktarda yemekleri var. Şimdi yemeklerini yediler. Dediğim gibi acıktıkları zaman da kuru mamalarını yiyorlar. İşte sonra biz tekrar yetişmeye çalışıyoruz. Burası da tamam. Güzelce doydular. Bu bölgede her yere yemekleri koyduk. Önce buradan sizinle paylaşmaya başladım. Çorbaları doldurduk. Yavruları, yetimleri yedirmek için. Gülen kız da onlarla arkadaş olmuşlar. Bir tanesi orada. Tavalarımızın hepsi yemeklerle dolu. Canların bir kısmı yukarıya gelip yedi. Bir kısmı buradan karnını doyurdu. Ben size hepsini paylaşacağım şimdi. İşte bakın. Kimi yemeye devam ediyor. Diğer tarafta yine Soner oralara yemek götürdü. Şimdi kuru mamaları yedekleyecek. O yedekleme yaparken ben tabii her zamanki gibi çevre kontrolü yapacağım.
Çocuklarımızın karınları tok. Hemen göstereyim. Gel gel, uzaklaşma gel. İşte. İstedikleri gibi karınlarını doyurabilirler. Afiyet olsun. Besleme yaparken son anda fark ettim dostlar. Çevreye gezerken. İşte. Buraya da yavru bırakmışlar. Şimdi ben oraya da yemek götüreceğim. Daha sonra artık onlar kulübelere alışacaklar. Zaten görüyorsunuz, korkup kaçıyorlar. İlk etapta 3 tane gördüm. Hemen bir tavaya yemek ayarlayıp şuraya getireyim. Ben oraya hemen tavayı doldurdum. Büyük bir tabak yemeklerden karından doyuruyor şimdi. Üçüncüsü de çıkıyor. Hep anlattım dostlar. İşte buraya atıyorlar. Eğer atılan ufaklıklar melek oluyor. Ondan sonra yenilerini atıyorlar. Bahtları açık olsun dedim. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Bu bölgedeki bütün çocuklarımızı doyurduk dostlar. Bakın arka taraflara kadar yemek taşıdık. Sonra şimdi kulübelerimizin hepsine kuru mamalar yedekliyor. Ben de dediğim gibi çevreyi geziyorum, eksik bir yer kalmasın diye. İşte oraya kadar tavalarda yemekler götürdük. Bir grup da oradan karnını doyuruyor. Diğer canlarımız zaten doydular. Bakın yatıyorlar şimdi. Burada yemekleri var. Tavalarımız dolu. Karşı tarafta yine yemekler dolu. Az önce paylaştığım ağaçların arka taraflarında tavalarımız yemeklerle dolu. Yapabileceklerimiz bunlar. Görüşmek üzere çocuklar. Kayalıktaki yavruların 3 tane olduğu kesinleşti. Yani burada 3 tane var. Artık çevreye ne kadar atıldı, ne oldu bilemiyorum. Bakın yemeklerinin bir kısmını yediler. Korkmayın, tamam mı? Su sorunu yok. Her yerde su var zaten. Görüşmek üzere. Ben ayrılmak zorundayım, tamam mı? Burası da bolca yemeklerle tamamlandı. Kuru mamalar da var. Şimdi sizinle paylaşacağım. Karnı aç olan oradan yiyor. Buradaki çocuklarımızın hepsinin karnı tok. Onlar az önce yediler. Kuru mamalar da burada. Tamam mı çocuklar? Allah'a emanet olun. Aki buraya kadar geldi mi kızım? Buradan geri dönecek o şimdi. Hemen çocukların yemeklerini, kuru mamalarını sizinle paylaşayım. Kuru mamalar burada. Yan tarafı da yemeklerle doldurduk. İstediğinizden yiyin. Korsanlar hepsi buralara toplandılar. Biz yemeklerini doldurduk dostlar. Yemekleri burada. Hemen yan tarafa da kuru mamalarını koyduk. Biraz oyalanıyoruz ki yemek biterse ilave edeceğiz. Gerçi ileriki taraflara tekrar biz yemeklerini koyuyoruz. O yüzden bol bıraktık. Hepsi gelip demek ki buradan karınlarını doyuruyorlar. Sakin, sakin, sakin. Kara çocuk afiyet olsun. Önce kendini bana bir sevdirdi. Çok şükür. <laughs> Ondan sonra yemeklerini yiyor. Kızım gel.
Korsanları az öncesinde paylaştım. Onların karınları tok. Göbüşleri doyurdular. Şimdi kuru mamaları da kontrol ettiler. Değil mi? Bir sorun yok. Arkadaşlarla oyun peşindeler. Oğlum sen de geldi mi? Sen de buradan da yiyebilirsin. İleriden de yiyebilirsin. Çocuklarımıza 3 ayrı tavada yemeklerini hazırladık. Tamamen yemekle doldurduk. Soner de zaten görüyorsunuz. O da kuru mama işlerini halletti sağ olsun. Ben hemen şöyle yakından paylaşayım. Afiyet olsun, güzel mi yemekler? Hadi bakalım, doyurun karnınızı. Burada da bol miktarda var. Hepsine rahat rahat yeter. Burası da bir hayli acıkmış. O yüzden bol miktarda iki grup halinde yemekleri verdik. Soner de kuru mamalarını yedekledi. Biraz bekleyeceğiz başlarında. Karınlarını doyursunlar. Etraftan da duyuyorsunuz. Diğer canlar da bu tarafa geliyor. Hadi yiyin bakalım. Bebişlerle annelerine de yemeklerini koyduk. Bakın yemekleri burada. Kuru mamaları burada. Arkadaşlar da yanlarında. Doyurun karnınızı bakalım. Aferin benim kızıma. Gel oğlum sen. Buranın da yemekleri tamam. Size de burada afiyet olsun çocuklar. Kuru mamaları da tamam. Hiçbir sorunları yok. Siz niye buraya geldiniz? Öbür taraftaki bitti mi? Her tarafı öğrenmişler. Yetimlerimizin yanındayım. Bunlar buraya alıştılar. Burada yaşıyorlar. Diğer bölgelere götüremiyorum dostlar. O bölgelere hasta canlar attılar. Maalesef onları kaybettik. Ve etrafa hastalık bulaştı. Bir sürü can hasta. Bunları da götürsem orada melek olurlar. O yüzden burada tutmak zorundayız. Onların yuvası var. En azından buraya sığınıyorlar. Konservelerini verdim. Güzelce yesinler. Sonra bu kabı ben kuru mamayla doldurup yuvanın içerisine koyacağım. Ben yavruları beslerken başka bir yavru daha geldi. Gel evladım. Gel gel gel. Hemen sana da açayım konserve. Bu yeni atılmış bakın. Araçtan atıp gitmişler. Gel. Aferin, sen de buraya alış. Bir konserve daha getireyim ben. Şaşkın mama paketini kokluyor şimdi. Onun konservesini açtım ben. Seni de buraya mı attılar güzellik? Ne güzel. Gel. Bak burada konservem var. Şunu ye bakalım. Tanışsınlar biraz. Yuvanın içerisine de koyacağım. Buradan ayrılmasın. Her yeri dolduruyorlar dostlar. Ne diyelim. Bu da evde bakılanlardan. İnsana alışkın, görüyor musunuz? Bana sarılıyor. Yani beni buradan al. Alıp nereye götüreceğim ki yavrum?
Şimdi konservesini yemeye başladı. Ben de bekliyorum. Biraz etrafı tanıması lazım. Korkmuş can garibim, ne yapsın? Korkma korkma, ye. Her bölgeyi geziyorum ve eksik olan yerleri tamamlıyorum. Bakın buraları sizinle göstereceğim. Yine rehabilitasyon merkezi ekiplerimiz Adapazarı tarafından buraya yiyecekler konmuş. Burası dolu. Hatta şöyle göstereyim. Mamalıklara sığmamış yemekler. Burada çimlerin üzerinde ve burada. Yine karşı tarafta birçok noktaya yemekler konmuş. Çocukları görüyorsunuz. Hiçbiri <laughs> gelip de yemeğe bakmıyor bile. Karınları tok. Demek ki neymiş? Benim buraya mama açmama falan gerek yok. Burayı da hemen paylaşıyorum. Genelde burada yemekler bitiyordu dostlar. Ben mama ilave ediyordum. Bakın yemeği bitirememişler bile. Ayrıca bu bölgelere ekmekler de bırakılmış. Şöyle göstereyim hemen. İşte yine karşıda da ekmekler var ağaçların altında. O yüzden buraya da mama açmayacağım. Şimdi açtığım mama burada israf olur. Hiç gerek yok. Çocukların karınları tok. Yarın buraya zaten tekrar yemek gelecek. Bu kara çocuğumuzun karnı tok. O yukarıdan geldi benimle. Etrafı geziyor. Bakın buraya da kuru mamalar yedekledim. Çocuğumuzun da sırtında iz var ama iyileşiyor çok şükür. Dış bölgelere de yine aynı şekilde yedeklemeleri yaptım. Güzellik. Sen yatıyor mu oğlum? Bakın bu tombiş çocuk yatan ayağını patisinin üstüne basamıyor diyor. İşte yazıyorlar kliniğe alsanız vesaire vesaire. Ya her can kliniğe alınmaz. O masrafın altından kalkamayız. Kimi de diyor işte gözünüzden mi kaçtı vesaire. Bir sürü anlamsız yorumlar. Benim için anlamsız. Sahada hiçbir şey gözümüzden kaçmıyor. Bu çocuğumuzu sizinle paylaşmıştım. Çok daha kötü durumdaydı. Bakın iyileşiyor. Kuru mamaları burada. Böyle her gördüğümüzü biz kliniğe alacak olursak onun altından kimse kalkamaz dostlar. Gerekenler yapılıyor diye anlatıyorum. Artık gerisini de sizler anlarsınız. Görüşmek üzere çocuklar. Afiyet olsun. Bu bölgedeki canların da kuru mamalarını verdim. Bu bölgede yemek yoktu. Sizlere olan biten her şeyi paylaşıyorum. Bu bölgelere de bizler müdahale ediyoruz. Dolayısıyla hiçbir canı aç bırakmamaya çalışıyoruz. İşte gördüğünüz toplandılar. Şimdi karınlarını doyuruyorlar. Bu çocuğumuz doyurdu. Diğerleri de gelecek. Bakın orman işlerinden. Bilmem fark ediyor musunuz? İşte çıkıp geliyorlar. Hepsine yeteri miktarda mama bıraktım. Afiyet olsun çocuklar. Siyah incilerin konservelerini ve mamalarını getirdim. Yuvanın içerisine kuru mamalarını yedekledim. Bunlar biliyorsunuz 3 taneydi. Bir tanesini göremiyorum. Geçen videoda da bahsetmiştim. Anne artık gezdirmeye başlayınca gelen giden bu taraflara görüyorlar demek ki.
Maalesef durum bundan ibaret. İki bebişli annesi burada. İşte görüyorsunuz konservelerini yiyorlar şimdi. Kuru mamaları var. Hepsini ayarladım. Afiyet olsun. Bizim beşlinin yanındayım. Şöyle onları da mamalarını hazırladım, güzel konserveler. Altta kuru mamalar. Göbüşleri bir doyurun bakalım. Annelerin mamasını ben dışarıda verdim. O şimdi karnını doyuruyor. Bebişler de burada rahat rahat mamalarını yiyorlar. Afiyet olsun. Çocuklar hemen ağaçların arkasında kuru mamalarını verdim. Yemeye devam ediyorlar. Onlar beni bekliyor şimdi konserve açmam için. Burada kuru mamalarını yedekledim. Sen konservemi bekliyorsun güzellik ya. Gel gel gel. Şöyle göstereyim ben. Bakın biraz yediler. Öyle bekliyorlar. Geliyorum hemen. Konservelerini de verdim kuru mamaların üzerine. Şimdi güzelce karınlarını doyuruyorlar. Yedek mamalarını da sizinle paylaştım. Az önce de bahsettiğim gibi dostlar bakın. Yemek olan bölgeleri gösteriyorum. Şunları da anlattım. Resmi kurumların her bölgeye ulaşma şansı yok. Gerçekten bu canları seven, sorumlu vatandaşlar çıkacak bizim gibi ne yapıyorlarsa onu paylaşacaklar. Görevini yapmayanlarını da paylaşacaksınız, yapanlarını da adam gibi yaptıklarını göstereceksiniz. Yoksa her yerde bunlara ulaşsınlar, öyle bir sistem yok. Daha bunları anlatmaktan ben bıktım, siz de dinlemekten sanırım bıktınız. Diyoruz ki devlet bu işe yetişemez, biz hiç yetişemeyiz. Bu iş birlikte çözülür. Öldürmek de çözüm falan değildir. Çocukların mamalarını verdim. Üzerlerine konservelerini koydum. Sen kontrole mi geliyorsun? Gel. Kuru mamalarını da yedekledim. Bir kısmı da yeni geliyor şimdi gezmekten. Afiyet olsun. Korkma evladım. Doyur karnını. Bakın hemen boyunlarını büküyorlar. <laughs> İnsanlığımdan utanıyorum bu canları gördükçe. Görüşürüz çocuklar. Çocuklarımızın tavalarını hazırladım. Kuru mama, konserve dolu. Orada karınlarını doyuruyorlar. Şu siyah beyaz olanın yavruları var. Geçen de sizinle söyledim. Ama etrafta ses duyamıyorum. Bir 5 dakika kadar bekleyecek zamanım var. Bir bakayım ne tarafa doğru gidecek. İnşallah yavrular sağdır. Onları bulmaya çalışacağım. Buraya da ıslanmayacak şekilde kuru mamalarını yedekledim. İşte tavada orada. Sen doydun mu güzellik? Doydu mu karnın? Diğerleri yemeye devam ediyorlar. Afiyet olsun. Çocuklarımızın mamalarını verdim. Buradan her zamanki gibi çok hızlı ayrılmam gerekiyor. İşte yine diğer canlar sesimizi duydu. Buradakiler de sesleniyor mama geldi diye. Onları ben yaşam alanına çekeceğim şimdi. Afiyet olsun. Bakın minik bile buraya kadar geldi. Sen de mi geldin? Hadi dönün bakayım geri. Size afiyet olsun çocuklar. Görüşürüz. Yaşam alanındayım dostlar. Hemen çocukların kuru mamalarını verdim. Konserve kutular üstte bakın açtım.
Bir grup burada karnını doyuruyor. Şöyle göstereyim. Dün yemeklerini yediler. Kızım sen buraya mı geldin? Gel. Buraya da ben bol miktarda kuru mama koydum. Hatta şöyle göstereyim. Dünden kalan biraz yemekleri vardı. Çok az bir şey. Şöyle. Diğerleri de buradan karından doyuruyorlar. Şimdi çocuklar karınlarını doyururken ben şu ufaklıkları halledeyim. Ondan sonra anneler var. Hepsini kontrol edeceğim. Size afiyet olsun. Annemizi sizinle ben paylaşmıştım. Yavrularını orman içinden kurtardığımız anne. Siz gelmeyin, size kızar. Konservelerini açtım. Karnını doyuruyor. Kuru mamaları da var çok şükür. Bebişlerimiz de burada. İşte bebişler. Hadi uyuyun bakalım. İki ufaklığı da kulübenin üzerine aldım. Onların tabakları burada. 3 tane de konserve açtım. Güzelce bir karınlarını doyursunlar. Bunlar çünkü büyük mamalıklara gidemiyorlar. Yemekleri de bunlara getiriyoruz. Ayrıyeten yiyorlar. Afiyet olsun. Güzelce doyurun bakalım. Buradaki tüm işleri bitirdim dostlar. Şöyle çocukların huzurunu paylaşayım sizlerle. Bir kısmı benim yanımda geziyorlar. Ufaklık da büyüklerle arkadaş oldu artık. Değil mi güzellik? Hadi gelin. Hepsinin karnı tok. Şöyle iç kesimleri de sizinle paylaşayım. Hava bir bozuyor, bir açıyor, biraz yağıyor. Karışık. Güneş açınca da çocuklar kulübelerden çıkıp güneşleniyorlar. Ne yapsınlar? Onlar da böyle ısınıyor değil mi? Kulübelerimizin hepsine mamaları yedekledim. Suluklar temizlendi. Her zamanki gibi pırıl pırıl. Bakın, kimi kulübelerin içerisinde uyuyorlar. Sarı, sen orayı mı seçtin? Bal kızımız her zamanki yerinde. Şu karşıda bakın. Tombişlerim de yatıyorlar. Şöyle birkaç tanesini sizinle göstereyim. Paşa. <laughs> Minik burada. Bal kızım burada. Diğer tombişlerimiz de burada. İşte. Mamalıklar tamamen mamalarla dolu. Anne ve yavruları da kontrol edip ondan sonra diğer bölgelere hareket edeceğim. Afiyet olsun. Bitirememişler. Bakın burada da var. Burayı da paylaşayım sizinle. Buradaki mamalığımızı da doldurdum dostlar. Üzerlerine konserveler açtım. 4-5 kutu konserve açtım. Şimdi güzelce yesinler. Minik buraya kadar geldi. Bir kısmı yukarıdan geldiler. Burası bizim sakallı kızımızın yeri. Daha sonra ben şimdi iç kesime geçeceğim. Kulübelere mamalar yedekleyeceğim. Önce burada rahat bir karınlarını doyursunlar. Şöyle iki taraftan da sizlerle paylaşayım.
Bu taraftan da. Hadi bakayım, afiyet olsun. Siz de gelin bakalım. Gelin. Hepinize yetecek kadar var. O bebişlerimizden de iki tane kaldı dostlar. Hep söylüyorum. Gece geziyorlar mı? Besleme yapıyormuş numarasıyla birer ikişer topluyorlar. Artık diğerlerinin başına ne geldi bilmiyorum. İyi şey gelmeyecek. Hep paylaştım. Bunlar süt yavruları, ellemeyin diye durmayacaklar. Tedbiri devlet alacak. Onlar bir şey yapmadığı sürece de bu canlar üzerinden rant elde etmeye, para kazanmaya devam edecekler. Ben yavrulara konserve açmıştım. Anne mamalıkta karnını doyuruyordu. O da geldi. Yesin. Yavrular zaten yediler. Bu arada ben kuru mamalarını bakın getirdim. Otağın içerisine yedekledim. Şimdi su getireceğim. Su kaplarını güzelce doldurayım. Afiyet olsun. Geleceğim ben, tamam mı? Yaşam alanındaki kulübelerimize de mamalarını doldurdum dostlar. Yedekledim. Boş paket şu an elimde. Bakın burada da tavalarda mamalar koydum. Sakallı kızım geliyor. Arkadaşları yukarıda. Az önce paylaşmıştım. Mamalığın önündeler. Bir kısmı da gelmeye devam ediyor. Gelin bakalım, gelin. <laughs> Karnını doyuran bu tarafa geliyor işte. Güzel kızım, güzel kızım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ben de yoluma devam edeyim. Burası da tamam. Sakin. Kuru mamaları verdim. Konserveleri de açtım. Tamam. Herkese yetecek kadar ben konserve açtım. Bir konservem kaldı. Çünkü yolda neyle karşılaşacağımı bilemiyorum. Onu yedek olarak ayırdım. Hepsine eşit şekilde verdim dostlar. Afiyet olsun. Kuru mamaları var. Yedekleri var.
Gizem ve Filiz Aydoğan'a çok teşekkür ederiz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.